Bu yatak odasında bir yatak için ancak yer var. Komodin çıkarılmazsa köşe dolabı sığmaz. Yine de dolap kapıları açılmaz, çalışma masasına yer kalmaz. Çocuğuna üzülen baba odayı yeniden tasarlar. Galvanizli çelikten sağlam yatak çerçevesi yapar, ahşapla kaplar. Yumuşak bir yatak ödünç alır. Çocuk düşmesin diye yatağa ahşap korkuluk takar. Yüksek yatağın altına mevsimlik yatak ve kıyafetler için 3 çekmece ekler. Yatağın ucuna çorap, iç çamaşırı ve oyuncak için merdiven yapar. Üstüne yumuşak bir minder koyar. Yandan çekmeceli bir çalışma masası uzatır. Masanın üstünde açık bir raf ünitesi var. Ders malzemelerine kolay erişim sağlıyor. Böylece ders çalışmak daha verimli oluyor. Çocuk öğrenmeye daha iyi odaklanabiliyor. En önemlisi, spor yapmak için hala yeterli alan var. Dar alana rağmen klima olmazsa olmaz. Yatağın ucunda tavana kadar uzanan bir gardırop kurulmuş, sık giyilen kıyafetler için. İnce dolaplar da eklenmiş düzen için. Duvarda oyulmuş bir niş de ek depolama sağlıyor. Bu tasarım hem depolama sorununu çözüyor hem de dinlenme ve çalışma için ferah bir ortam yaratıyor.